Tevrat'taki Tanrı Yahve hakkında ne düşünüyorsun? Yani genellikle o Tanrı hakkında çok fazla düşünmüyorum. Hakkında bir iki üç tane video yaptım. Bence söyleyebileceğim şeyleri de videolarımda söyledim. Hani ekstra ne söyleyeyim? Enteresan bir yerel tanrı. Yalnızca İsrailoğullarına hitap eden, ufak bir coğrafyada bulunan, hatta yaşadığı yer bile İsrail bölgesi olan, Kudüs çevresinde ikamet eden pagan tanrısı kabilinden bir şey yani. Sonra onu her şeye gücü yeten ulu bir şeye çevirmek istemişler. İşte Zelotlar gibi Hasidik bazı gruplar. En sonunda da Hristiyanlıkla biraz daha yükselmiş o tanrı. Baba denmeye başlanmış. Yeri geliyor millete savaşmayı, adam öldürmeyi emrediyor. Katliam yapmayı emrediyor. Yeri geliyor bir kavmi yok ediyor, tufan gönderiyor, yıldırım yolluyor. Enteresan bir şey yani. Aslında Yahve'ye bakıldığında böyle bütün evreni yaratan son derece merhametli veya ulvi bir tanrıdan ziyade bir savaş tanrısıyla karşılaşıyoruz. Yani Ares gibi, Mars gibi. Anladığı tek şey dövüşmek, milleti yok etmek. Bu yüzden de konuşabileceğim kadar birkaç video yaptım. Daha yapar mıyım sanmıyorum ya. İslam dini ve Muhammed olmasaydı Araplar asla bir devlet kuramazdı. Yo, kurarlardı. Başka bir Muhammed figürü, başka bir din anlayışı ortaya çıkardı. Genellikle dağınık halde bulunan kabileler, böyle kendi arasında savaşan dağınık gruplar illaki bir yerde toplanıyorlar, bir araya gelip bir imparatorluk veya büyük bir oluşuma gitmeye çalışıyorlar. Bu da ya Roma gibi ya Moğol İmparatorluğu gibi bir takım devletlere olanak sağlıyor ya da arada bir tam tersi devletten ziyade büyük bir dinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Mesela İran halkı birleştiğinde bir imparatorluk kurmaya kalktıklarında Mazdeizm yükselmişti. Araplar benzer şeyi yaptı, İslam yükseldi. Roma paganlarla birleşti, istila etmeye çalışan ufak gruplarla, fethetmeye çalıştığı bölgedeki halklarla bir araya geldi. Hristiyanlığı resmi din yaptı. Hristiyanlıktan önce Mitraistti yani veya Jüpiter'e tapıyordu. Siyaset ve din genellikle bağlantılı arkadaşlar. İslam başka coğrafyada ortaya çıksaydı o coğrafyaya göre mi şekillenirdi? Her şey İslam ve dünya tarihi çok farklı mı olurdu? Evet, bütün inançlar içinden çıktıkları toplumu yansıtırlar arkadaşlar. Oradan besleniyorlar çünkü. Yani şimdi bakıyorsun Kur'an'a, çölle alakalı bin tane ayet, ne bileyim hurmayla alakalı ayet var. <laughs> Hurmadır, devedir, hörgüçtür. Şimdi bunlar eğer Kuzey Kutbu'nda çıkmış olsalardı deveden bahsederler miydi? Çölden bahsederler miydi? Kur'an'daki cennet serinlik, gölge, vaha. Adam çünkü güneşten yanmış. Bu yüzden de başka bir toplumda ortaya çıksaydı elbette içindeki kanunlar da, içindeki ahiretle alakalı ayetler de daha farklı olacaktı. Vikinglere bakıyorsun mesela, adamlar sürekli yağma yapan, bir yeri keşfedip fethedip orada savaşan ve öldüklerinde de Valhalla'ya gideceklerine inanmış olan tipler. Valhalla ne? Vikinglerin cenneti. Ne yapıyorsun o cennette? Gelmiş geçmiş en büyük savaşçılarla sabah akşam kapışıyorsun. Sabah savaşıyorsun, biri diğerini öldürüyor.
Akşam bir daha uyanıyorsun, yemek yiyorsun, içiyorsun, keyfine bakıyorsun. Adamlar savaşçı kavim olduklarından cennette bile sürekli savaşıyorlar yani. <laughs> Olayı bu. Her toplum kendi kültürüne, ahlakına göre bir mitoloji yaratmış. Araplar da yağmaya, fetih yapmaya, çok eşli olmaya dayalı bir toplum oldukları için onlar da cennette bile birkaç tane huriden bahsetmişler. Yani İtalya'da doğmuş olsaydı Odin böyle olmayacaktı. Abi geçen yayından hatırlarsın. Kitabı aldım, çok hoşuma gitti, teşekkürler. Bir de bir sorum olacak. Hadislere inanmayan biri Müslüman sayılır mı sence? Sayılır ama ne kadar doğru Müslüman sayılır? O önemli. Bak, hadislerde senin ahlakına uymayan çok şey olabilir. Peygambere yakıştıramadığın çok şey olabilir. Ama Kur'an da bir hadis. Yöntem bakımından aynı. Hadisler ne diye biliniyor bizim ülkede? Peygamberin sözleri. Değil, hayır. Hadisin on tane formatı var. Yani bütün hadisler peygamberin sözü değil. Ayşe'nin naklettiği hadis var, peygamber şunu yaptı diye. Sahabelerin anlattığı olaylar var, peygamber şöyle bir karar verdi diye. Başka halifelerden gelen muhabbetler var, peygamber şunu söylemişti. Hasen var, kutsi var, zayıf var, sahih var, mütevatir var. Var oğlu var. Ve en güvenilir, en sağlam, en kuşkusuz, en şaibesiz olan hadisler inanca göre mütevatir olan çok ufacık bir avuca sığmayacak hadisler yani. Ama Kur'an'ın ayetleri de mütevatir. Hem yöntem bakımından hem de kaynak bakımından. Çünkü Kur'an'ı aktaranlar da aynı adamlar. Peygamber hayattayken bir Kur'an yazılmamış. Kur'an halifeler devrinde toplanmaya başlanmış iddiaya göre. Bu yüzden hadisleri kabul etmiyorsan Kur'an'ı kabul etmen de zor. Çünkü Kur'an hadislerin içinden çıkan bir şey zaten. Hadisleri nakleden ve koruyan adamlarla Kur'an'ı koruyan ve aktaran adamlar aynı adamlar. Yani evet, Bakara suresinde şöyle bir ayet vardı doğru diye onaylayan ve kitaba koyanlar o hadislere onay verenlerle aynı kişiler. Yani aynı grubun, aynı cemiyetin Kur'an dediği şeye okey diyeceksin de Kur'an'ın yanına koyduğu hadis dediği şeye hayır mı diyeceksin? Biri diğerinden daha sağlam değil belge bakımından. İkisinin de kaynağı aynı çünkü. Bu yüzden de yalnızca Kur'an diyebilirsin, öyle bir inancın olabilir. Ama en doğrusu budur diyemezsin. Sen öyle bir şeyi tercih ediyorsun sadece. Aynı ilahi kaynaktan geldiği söylenen İbrahimi dinlerin zamanla değiştiği kabul ediliyorsa ilahi iradenin önceki başarısızlığı neden mutlak kudretli tanrı konseptli İslamcılara, İslamcılarca böyle kolay sindirilebiliyor sence? Yani bütün kutsal kitaplar madem ki aynı Allah'tan gelmiş, en son kitap haricinde öncekilerin değiştirilmiş olması Tanrı'nın kendi gönderdiği kitabı koruyamadığı anlamına gelir mi? Eğer öyleyse son kitaba millet niye inanıyor? Bu konuda aslında akla yatkın hiçbir cevap yok. Ama dinciler tabii kaytarmak zorunda. Ne yapıyorlar? Şöyle bir şey diyorlar. Ya insanlar zamanla gelişti. Bilim yükseldi, felsefe yükseldi, millet mağarada yaşamayı bıraktı, imparatorluklar kurdu. Daha modern, daha güzel bir hayata geçildi. Eskiden uygulanmakta olan bir takım kötü kanunlar artık uygulanmıyor. Kölecilik kalktı, arenalar kalktı gibi. Yani insanlar yavaş yavaş büyüdü, akıllandı. Bu yüzden de Allah İlk önce bir kitap gönderdi. İlkokul gibi en düşük zekaya, en yobazlara, en cahillere hitap eden bir takım ayetler verdi. Sonrasında insanlık biraz daha ilerledi ve o kitabı da yanlış yorumlamaya başladılar. Bu sefer de ortaokul, lise seviyesinde bir kitap gönderdi. En sonda insanlığın artık aştığını, olması gereken noktaya geldiğine karar verdi ve son bir kitap, son bir peygamber gönderip konuyu kapattı. Bu saatten sonra artık insanlık mal değilse son kitabı okuyarak zaten hakikati anlar. Başka bir peygambere veya kitaba gerek yoktur. Savunma bu. Ha, bir şeyi çözüyor mu? Hayır. İnsanlar iki bin yıl önce çok yobazdı, maldı. Anca İncil'le idare edebiliyorlardı. bin dört yüz yıl önce çok aşmışlar mıydı? Ulan bin dört yüz yıl önce Kur'an'ın gittiği toplum üç bin yıl önce Tevrat'ın gittiği toplumdan daha yobaz, daha saldırgan, daha mal. iki bin beş yüz yıl önce Antik Yunan'da gelişmiş olan cemiyet, filozoflar, bilim adamları bugünkü insanlardan daha zeki, daha akıllı, daha yüksek seviye. Yani yılların geçmesiyle insanlık doğru orantılı bir şekilde büyümüyor, kendini geliştirmiyor. Daha kötüye de gidebiliyor hatta. Mesela Tevrat'ta komşu kabileleri öldürmek, katletmek, hatta milletin karısını, kızını ganimet diye toplayıp yağmalamak gibi öğütleyici ayetler var. İncil'e baktığında yok. Biri sana tokat attıysa diğer yanağını çevir. Köpekle köpek olma diyor yani. Ne oluyor peki sonra? En son gelen kitapta bir daha cihad, yağma, fetih. Geriye gittik. Ya da en son gelen kitapta yazan ahlaki kurallara ve cezalara bakıyorsun. Ulan dört bin yıl önce Hammurabi kanunlarında yazan şeyler. Yani o zaman insanlık bu dört bin yılda ne başardı? Nasıl daha ileriye gitmiş oldu? Son gelen kitap daha önce gelenlerden çok daha kompleks ve çok daha üstün mü? Değil. Bu yüzden bu tip cevaplar anca din öğrencilerini, çoluğu çocuğu, çok bir şey bilmeyenleri memnun eder. Ama cevap mıdır? Cevaptır. Millet de zaten inanmaya bahane arıyor. O yüzden de inanır. Dinlerle ilgilenirken sanki bir masalla, bir efsaneyle ilgileniyormuş gibi mi hissediyorsun? Aslında yakından ilgilenmiyorum Pelin. Ben din konusunda merak ettiğim, okumak istediğim, öğrenmeye çalıştığım şeyleri on altı ile yirmi iki yirmi üç yaş arasında çözdüm kendimce. Bir altı yedi yıl kadar yüz tane mitoloji, din kitabı okudum. Haklarında düşündüm, yazdım ve kendimce o mevzuyu kapattım. Yani şu anda bana İslam'la veya başka bir mitolojiyle alakalı bir soru sorulduğunda daha bir ay önce okuduğum bir şeyi anlatmıyorum size. on sene önce okuduğum şeyi anlatıyorum. Artık ezberlemişim zaten. O konuyu kendimce rafa kaldırmışım. Millet dine çok önem verdiği ve hep aynı şeyleri merak ettiği için genellikle her yayında din muhabbeti dönüyor. Ama bu benimle alakalı değil yani. Ve şu anda bir dine, bir mitolojiye bakacak olsam, okuyacak olsam dediğin gibi hani eski bir destanı, tragedyayı, folklorik bir hikayeyi okuyor gibi okurum. Acaba Allah gerçek mi mantığıyla okumam yani. Çünkü kendimce o kitapta yazanların safsata veya hurafe olduğuna ikna olmuşum. Hani bir tane kitap okuyup Allah yok lan falan deyip dinden çıkmamışım. Yıllarımı vermişim yani. Bu saatten sonra Amerika'yı baştan keşfetmek anlamsız. Hani yeni, çok şaşırtacak, iman etmemi sağlayacak bir şey yok çünkü.
Kitap belli, din belli. Geleli iki bin sene olmuş. Raşit Elbir. Vahiylerin yazımı ve Kur'an'ın kitaplaşması gerçekte nasıl olmuştur? Ebu Bekir gündeme getirmeseydi kitaplaşmayacak mıydı? Ya bu konuyu çok uzun konuşmak istemiyorum. Şöyle özetleyeceğim. Ebu Bekir keyfinden kitaplaştırmadı. Zaten millet artık böyle bir talepte bulunmaya başladı. Hafızlar ölünce falan yavaş yavaş ve etrafta çok fazla Kur'an'ı bilen adam kalmayınca mecburiyetten bunları yazıya geçirmek zorunda kaldılar. Ki Ebu Bekir'in yaptığı derlemeyi de çok beğenmemiş olacaklar ki sonraki halife mevcut Kur'anları yaktırıp yeniden bir Kur'an derlemesine gitti. Osman'ın lakabı mesela Musaf Yakıcı. Adam var olan kitapları yakmış. Biz internette Kur'an yırtıp maymuna dönüşen kız görselleri görüyoruz da halifenin kendisi Kur'an yakıyor, hakkında konuşan yok. Sonra Osman'ın derlediği Kur'an'ın da doğru olmadığını, içinde yanlış ayetler bulundurduğunu ya da eksik olduğunu söyleyenler çıkıyor. Örneğin Bakara suresi bir otuz ayet daha uzundu. Recm ayeti bunda yok, şu konu hakkındaki ayet yok, bunu yazmamışsınız diyerek itiraz ediyorlar. Bir daha derlemeye gidilecek, o da problemler çıkartıyor. Hatta bir ara Müslümanlar kendi arasında savaşıyorlarken iddiaya göre, hadise göre mızrakların ucuna Kur'an takıyorlar. Yani adamlar Kur'an'ı deliyor. Oraya gelmiş artık mevzu. Ha bugün Osman Kur'an'ı, bilmem ne Kur'an'ı diyerek bin dört yüz yıllık olduğunu iddia eden bazı insanlar ve müzeler var. Ama hiçbir Kur'an bin dört yüz yıllık değil şu anda. Osman, Topkapı, bilmem ne musafları materyali bile bin yıla dayanmayan kitaplardır. Üstündeki mürekkep daha da gençtir. Osmanlı devrinden falan kalmadır. bin dört yüz yıllık olabilen tek Kur'an şu anda Birmingham'da bulunan üç dört sayfalık Birmingham Kur'an'ı ki onda da üç tane sure var zaten, onlar da bölük pörçük. Orada bulunan surelerin de büyük bölümü zaten İncil'de veya Tevrat'ta yazanlarla paralel. Yani hiçbirinde olmayan çok enteresan bir şey görmüyorsun. Onda da materyale, yani kağıdın kendisine bin dört yüz yıllık olma ihtimali var diyorlar. Ve materyalin ait olduğu yıl aralığı beş yüz yetmiş ile altı yüz elli arası falan. Yani peygamber daha yeni doğduğunda da o materyal toplanmış olabilir. Keza o metinleri bulan ve tercüme eden ve yayımlayan Müslüman araştırmacı da zaten materyal bu kadar eski ama üzerindeki mürekkep iki yüz yıl sonraya dayanıyor. Çünkü buradaki yazım tarzı aslında ta Abbasi devrinden kalma demiş. Mürekkep nereden kalma? Bin yıllık falandır maksimum. Ki ondan da dediğim üzere kala kala kaç sayfa kalmış yani. Yani Birmingham nüshasına bakarak Kur'an değiştirilmedi bak bin dört yüz yıldır duruyor demek milletin aklıyla alay etmek demek. Öyle bakarsan milattan sonra doksanlardan yüz onlardan kalma İncil nüshaları da var. Ne yapalım o zaman, İncil değiştirilmedi mi diyelim? İki tane yaprağa bakarak, bir sayfalık bir anlatıma bakarak İncil olduğu gibi korundu mu diyelim yani. Ben Dio. Şimdilik bu kadar. Bu türde daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.